Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde bölünebilme kurallarının 38. testinin çözümlerini yapacağız. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. X ve Y pozitif tam sayılar ve x büyük 3 olmak üzere yukarıdaki bölme işleminde x'in y türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar hemen yazalım. X kare artı x ifadesi y çarpı x artı 3 artı 6'ya eşittir. Bu artı 6'yı sol tarafa alalım. X kare artı x eksi 6 eşittir. Y çarpı x artı 3 olur. Burayı çarpanlarına ayıralım. X artı 3 çarpı x eksi 2 eşittir. Y çarpı x artı 3 olur. Eşitliğin iki tarafında da x artı 3 var. Eğer bunlar 0 değilse sadeleştirebiliriz. X büyük 3 dediğine göre x artı 3 ifadesi sıfırdan farklı bir ifadedir. O zaman sadeleştiriyoruz. X eksi 2 eşittir y'den. X burada y artı 2 gelir gençler. Gelelim 2'ye. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayı olmak üzere ne diyor? Birbirinden farklı diyor. Bölme işlemleri verilmiş. X sayısı en az nedir? Şimdi arkadaşlar burada y eksi 4 ifadesine dikkat edelim. Y eksi 4 büyük eşit 0 olmalı değil mi? Kalan en az 0 olur ve 0'dan büyük olabilir. Bu durumda y büyük eşit 4 gelecektir. Şimdi diğer ifadeyi inceleyelim. Y artı 1 ifadesi 1'den büyüktür. Y 0'dan büyüktür. Bu iki ifadeyi kesiştirdiğimizde zaten karşımıza y büyük eşit 4 ifadesi gelir. O zaman şöyle yazalım. X, Y, Z. Y'nin burada alabileceği en küçük değer 4'tür. Öyle değil mi arkadaşlar? Y 4 ise y eksi 4'ten burası 0 olur. Burası 4. Z 0'dan büyük olacak. En az 1 olur. Ve x dediğim ifade 4 çarpı 1'den 4 gelir. Z'ye de 1 dedik. Böyle düşünürsek arkadaşlar x en az 4 geliyor fakat birbirinden farklı dediği için bu şartı sağlamıyor. X ile y çünkü aynı. Madem öyle o zaman y'yi 4 değil y'yi 5 alacağız arkadaşlar. Y'miz 5 ise bu sefer şurayı siliyorum. 5 eksi 4'ten 1. Z burada en az 2 olur. Y'ye 5 demiştik. 5 kere 2 10. Bir daha 11 olur. Z'ye 2 dedik. Böylelikle birbirinden farklı pozitif tam sayılar şartını sağladı. Bu durumda da x en az 11 oluyor.
A bir tam sayı olmak üzere ifadesini pozitif tam sayı yapan kaç farklı A değeri vardır? Arkadaşlar bakın burada 1A var, burada 4A var. Demek ki 4 parantezini alacağım. A eksi 1 paydanın aynısını yazdım. Eksi 19'u vermesi için ifadeyi eksi 15 ekliyorum. Bakın eksi 4, eksi 15 daha eksi 19. Sonra burayı parçalıyorum. 4 çarpı a eksi 1 bölü a eksi 1 eksi 15 bölü a eksi 1. Bunlar gitti. Sonuç 4 eksi 15 bölü a eksi 1 oldu. Bizden istenilen bunun sıfırdan büyük olma durumudur. Bu durumda kaç tane a tam sayısı var? Şimdi gençler a eksi 1'e birlikte bakalım. A eksi 1 15'in negatif bir böleni olursa eksi ile eksinin çarpımından artı olur. 4 artılı bir ifadeden sonuç pozitif olur. O zaman 15'in negatif bölenlerini yazalım. Eksi 1, eksi 3, eksi 5, eksi 15'tir. A eksi 1 eksi 1'e eşitse A 0 çıkar. A eksi 1 eksi 3 eşitse A oradan eksi 2 çıkar. Bu şekilde arkadaşlar 4 tane durum var. Buradan 4 tane A tam sayısı gelir. Bir de arkadaşlar şöyle düşünelim. 15'in pozitif bölenlerinden 15 ve 5'i düşündüğümüzde durum şöyle olur. Bakın. Altı yazalım. Eğer A eksi 1 15 ise 4 eksi 15 bölü 15'ten 4 eksi 1 sonuç 3 olur. Sıfırdan büyük olur şartı sağlar. Ya da a eksi 1 5 ise 4 eksi 15 bölü 5'ten 4 eksi 3 1 gelir, sonuç pozitif olur. Bunun dışında 3 ve 1'i yazamam. Eğer bunları yazarsam a eksi 1 yerine sonuç negatif olur. O yüzden bunları almıyorum arkadaşlar. A eksi 1'in yerine gelebilecek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ifade var. Bu 6 ifadeden 6 tane farklı a tam sayısı gelecektir. O zaman cevabımız 6 olur. K verilmiş. K'yı tam bölen asal sayıların toplamı nedir diyor. 22 burada 2 çarpı 11'dir. 33 3 çarpı 11'dir. 121 11 çarpı 11'dir. O zaman 11 parantezini alıyorum. 1, 2, 3, 11'e kadar geldi. Buradaki ifade 11 çarpı 12 bölü 2'ye eşittir. Arkadaşlar 11 çarpı 11 çarpı 6 ifadesi geldi. Bunu şöyle yazalım. 11'in karesi 6'yı da 2 çarpı 3 şeklinde yazalım. K'yı tam bölen asal sayıların toplamı diyor. Buradaki asal sayılar 2, 3 ve 11'dir. Bunları topluyorum. Cevap 16 gelir.
Sayısının 25'e bölümünden kalan nedir? Şimdi arkadaşlar 25 ile bölünebilmeden bir bahsedelim. Tabii ki pratik yolu var. Örneğin 4 basamaklı bir sayı olsun. 5 ile bölünebilmesi için biz bu ifadenin birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı 0 ve 5 ise 5'e tam bölünüyor diyoruz. 25 ile bölümden kalana bakacaksak son iki basamağına bakıyoruz. Son iki basamağı 25'in katıysa 25'e tam bölünüyor diyoruz. O zaman burada 843 ifadesindeki 43'e bakacağız. 43'ün 25 ile bölümden kalan isterseniz yazalım. Bir kere vardır 18 gelir. Kalan 18'miş. Buradan 18 geliyor. 120 faktöriyelin içinde zaten 2 tane 5 çarpanı var. 5 kere 5 25. Öyle değil mi arkadaşlar? O yüzden 120 faktöriyel 25'e tam bölünür. Tam bölünür. Burada da kalan 0'dır. 0 eksi 18'den eksi 18 geldi. Tabii ki kalan negatif olamaz. Pozitif olmalı. Bu yüzden ifadeye artı 25 ekleyerek bunu pozitif yapmaya çalışıyorum. O zaman sonuç 7 olur arkadaşlar. Demek ki kalan 7'ymiş. A bir tam sayı olmak üzere 72 bölü A ifadesi bir asal sayıya eşittir. Asal sayı. A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar 72 9 ile 8'in çarpımıdır. Şimdi ben onun yerine 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 yazacağım. 8 çarpı 9 bölü A. Arkadaşlar sonuç bir asal sayıya eşitse bu sayı 2'ye eşit olabilir. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 bölü A ifadesi 3'e eşit olabilir. Değil mi? Anca bunları söyleyebiliriz. Tamam. Devam edelim. Madem bu 2'ye eşit, A yerine 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 yazmalıyım. Buradan 4 kere 9 36 ifadesi gelir. Madem burada sonuç 3'e eşit, o zaman A yerine 2 üzeri 3 çarpı 3 yazmalıyım. Buradan da 3 kere 8 24 gelir. Toplamı da bize 60'ı verir. Gelelim 7'ye. A, B, C birbirinden farklı asal sayılar. Bunlar asal sayıymış. Dikkatli olalım. Eşitlikleri veriliyor. A artı B artı C nedir demiş arkadaşlar. Şimdi 24'ü şöyle yazalım. 3 çarpı 8 şeklinde. Mesela A burada 3 olabilir. Çünkü 3 asal sayıdır. B eksi C 8 olabilir. Şu anda deniyorum arkadaşlar. A burada 2 de olabilir. Yani o da bir seçenek ama hangisi uygunsa onu bulacağız. Gelelim diğerine. Arkadaşlar burada ne var? 50 var. Bu da 5 çarpı 10'dur. Öyle değil mi? O zaman ben burada C yerine 5 diyebilirim. C'miz 5 ise buranın 8 sonucunu vermesi için ne demem lazım? 8 artı 5'ten B'ye 13 demem lazım. B'miz 13, A'mız da 3 demiştik. 13 eksi 3'ten 10'u verdi. 5 çarpı 10'dan sonuç 50 oldu. Şu anda sağladı.
Demek ki A'mız 3, B'miz 13 ve C'miz de 5'miş arkadaşlar. Bu durumda 16 artı 5'ten toplamı 21 oldu. Sağlamasaydı bu sefer A yerine 2 yazacaktım. Ona göre işlemler yapacaktım. Aşağıda Ankara'dan İstanbul, İzmir ve Bursa'ya giden otobüs hatları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Birinci hat Ankara-İstanbul 20 dakikada bir, ikinci hat Ankara-İzmir 30 dakikada bir, üçüncü hat Ankara-Bursa. Otobüsler birinci ve ikinci hatların ortak sefer saatlerinde hareket etmektedir. Arkadaşlar birinci ve ikinci hatın birlikte hareket ettiği süre nedir? 20 dakikada bir, 30 dakikada bir ise 20 ile 30'un ekokunu alıyoruz, 60 dakika. O zaman üçüncü hat 60 dakikada bir hareket ediyormuş. İlk seferlerini aynı anda yapmaya başlayan bu otobüs. Hemen şöyle diyelim. Birinci sefer. Birinci hat, ikinci hat ve üçüncü hat otobüsler birlikte hareket ediyor. Bursa otobüsü 6. seferini yaptığı anda İstanbul otobüsü kaçıncı seferini yapar? Bursa otobüsü burada arkadaşlar. Şimdi zaten bir sefer yapmış Bursa otobüsü. 6. seferi için 5 sefer daha yapması gerekiyor. Şimdi bakın bir sefer için 60 dakika gerekli. 5 sefer için 5 çarpı 60'tan 300 dakika gerekli. Şimdi İstanbul'a bakalım. 20 dakikada bir diyor. Bu 300 dakika içinde Ankara-İstanbul otobüsü kaç sefer yapar? 300'ü 20'ye bölerek 15 sefer yaptığını buluyorum. Bu 300 dakikada birinci hat 15 sefer yapıyormuş arkadaşlar. Bir seferde burada vardı. 15 artı 1'den toplamda 16 sefer yapmış olur. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere. X, Y'nin EBOB'u 4'müş. X kare eksi Y kare 208. X sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar X ve Y'nin EBOB'u 4 ise buradaki sayılar 4'ün katıdır. Birine 4K, birine 4M diyelim. Şimdi şu ifadeyi bir açalım. X eksi Y, X artı Y olur. X yerine 4K, Y yerine 4M diyeceğiz. Aynı şekilde yazıyorum. Buraya 4 parantezine, burayı 4 parantezine aldığımda 4 çarpı 4'ten 16 gelir. 16 çarpı K eksi M, K artı M eşittir 208 gelir. Arkadaşlar buradan 16'ya böldüm 1, 16'ya böldüm 13 gelir. K eksi M çarpı K artı M 13 ise 13'te bir asal sayı ya. Demek ki burası 1, burası 13'müş. Yani çarpanları 1 ve 13 olur. Başka da yazamayız. Küçük olana 1 dedim, büyük olana 13 dedim. Buradan K eksi M 1, K artı M 13 ise topladığımda M'ler birbirini götürür. 2K eşittir 14'ten K'yı 7 buluruz. 7 eksi M 1'den M'yi 6 buluruz. Bize X nedir diyor. X dediğimiz ifade 4K idi arkadaşlar. K'ya 7 demiştik. 4 çarpı 7'den X sayısı 28 olur.
Gelelim ona. A pozitif bir tam sayı ve A ile 11 aralarında asal olmak üzere aralarında asalmış. Sonucu hangisi olamaz demiş. Arkadaşlar bu iki sayı asalsa EBOB'u kesinlikle nedir? 1'dir. EBOB'u 1'dir. Şimdi mesela burada A'ya 2 dersek önce 1 diyelim. Çünkü 1 ile 11 sayısı aralarında asaldır. O zaman ekoku 11 olur. 11 eksi 1'den 10 olur. Şıklarda yok. Buraya 2 dersek 2 ile 11 aralarında asal olur. Dolayısıyla ekoku 2 çarpı 11'den 22 olur. 22 eksi 1'den 21 olur. Bakın A şıkkı oldu arkadaşlar. A burada 3 ise 3 ise 3 çarpı 11'den ekok 33 olur. 33 eksi 1'den 32 olur. A'mız burada 4 ise 4 ile 11 asaldır bu arada. Çarpımları 44 olur. 44 eksi 1'den 43 olur. A burada 5 ise 5 ile 11 aralarında asaldır. Ekoku 55 olur. 55 eksi 1'den 54 olur. Eğer A burada 6 ise ekoku 66 olur. 66 eksi 1'den cevap 65 olur. 64 olamaz arkadaşlar. X, Y verilmiş, ekok bölü EBOB nedir diyor. Önce buradaki ifadeyi düzenleyelim. 6 çarpı 5 faktöriyel eksi 5 faktöriyel. 5 faktöriyel ortak 6 eksi 1 yani 5 çarpı 5 faktöriyel olmuş oldu. Burada da 5 çarpı 4 faktöriyel artı 4 faktöriyeldir. 4 faktöriyeller ortak 5 artı 1'den burası da 6 çarpı 4 faktöriyeli verdi. Yukarıdaki ifadeyi 4 faktöriyele benzetelim. 5 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane sayımız belli. Bu iki sayının ekokunu bulacağız. Bir kere 4 faktöriyeller ortak. Sonra iki tane 5, bir tane 6 var. Bunları böyle yazdım. Böyle. EBOB'undan bahsediyorum. EBOB'u nedir? Sadece 4 faktöriyeldir. Sadeleştirdim. 30 çarpı 5'ten cevap 150 olur. KLM birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere bu sayılar için aşağıdaki bilgiler veriliyor. K üzeri M sayısı en küçük asal tek sayıdır. Arkadaşlar şimdi asal sayılarımız neler? 2, 3, 5 şeklinde ilerliyor. En küçük asal sayımız burada 3 ise ve bu sayı 3'e eşitse K üzeri M eşittir 3'ten K burada 3, M de 1 olur. 3 üzeri 1'den 3 eşit olur. Şimdi K gördüğüm yere 3 yazalım. M gördüğüm yere 1 yazalım. Şimdi K 3, M 1 ise çarpımı 6 eşitse L dediğimiz ifade de 2'ye eşit olur. Sayımızı bulduk. A neye eşittir? Arkadaşlar 5 ile 8'i çarptım 40. 40 ile 9'u çarptım. Buradan 360 gelir.
2A 2B 4 basamaklı bir sayı olmak üzere 2A 2B tane cevizi olan Ali Burak'ın cevizleri ile ilgili bilgiler aşağıda veriliyor. Cevizlerini 15 arkadaşına eşit olarak paylaştırdığında 8 ceviz artıyor. Cevizlerini 8 arkadaşına eşit paylaştırdığında ise elinde ceviz kalmıyor. Demek ki arkadaşlar şuradaki ifadeden ne anlıyoruz? Buradaki sayımız 8'e tam bölünüyor. Çünkü elinde hiç ceviz kalmıyorsa 8 ile bölümden kalan 0'dır. Arkadaşlar 8 ile bölünebilme kuralı neydi? Son 3 basamağı 8'in katı olmalıydı. 8'in katı olduğuna göre bu sayı kesinlikle çift olmalıdır. 8'in katı ya, son basamağı çift olmalı. Buradan bu sonucu çıkartıyoruz. Sonra şuraya bakalım. 15 arkadaşına eşit olarak paylaştırdığında 8 ceviz artıyor. Hemen 15'i şöyle 3 ve 5 diye ayıralım ve kalanı takip edelim. 8'in 5 ile bölümünden kalan 3'tür. Arkadaşlar bu sayıda 5 ile bölümden kalan 3'ü verecek şekilde yazmaya çalışalım. Birler basamağı 3 ve 8 olacak. Çünkü 5 ile bölünebilmesi için 0 ya da 5 olması lazım. Kalan 3 ise o zaman 3 fazlasını alacağız. 3 ve 8 olabilir. Biz bu sayıya çift demiştik. Burada sayı tek, bunu alamayız. Sayımız böyle olacak. Tamam. Arkadaşlar 8'in 3 ile bölümünden kalan 2'dir. Buradaki sayıya bakacağız. 3 ile bölümden kalan 2 olacak şekilde A'yı yerleştireceğiz. Kalan 2 olacaksa gel şu 2'yi sabit tut. O zaman geri kalan şu ifade 3'e tam bölünsün ki kalan 2'yi versin. 8 2 daha 10. A'ya en az 2 dersem 12 olur ve 12 3'e tam bölünür. Fakat şuradaki 2'den dolayı kalan 2 olur. Şimdi arkadaşlar 2'yi 3 artırdım 5, 3 artırdım 8. Bu sayının 8'e tam bölünmesini istiyoruz. Neye bakacağız? 228, 528, 828. Buradaki sayılardan 228 8'e bölünüyor mu bunu kontrol edeceğiz. Ama 528 8'e bölünüyor arkadaşlar. Hatta şöyle kontrol edelim. Evet, 8'e tam bölündü. Buradaki sayı 528 sayısı olmalı. O zaman bizim kendi sayımız 2, 5, 2, 8 olmalı. A'mız 5, B'miz 8 olmak üzere cevap 13 olur. X bir tam sayı olmak üzere x küp eksi x sayısı aşağıdakilerden hangisine daima bölünür demiş. Mesela arkadaşlar x'e 1 diyelim. 1'in küpü eksi 1'den 0 gelir. X'e 2 diyelim. 2'nin küpü eksi 2'den 6. X'e 3 diyelim. 3'ün küpü eksi 3'ten 24. 4 diyelim. Birkaç tane yazalım. 4'ün küpü eksi 4'ten 60. 5 diyelim. 5'in küpü eksi 5'ten 120. Şimdi bakın. Burada 6 sayısı var. Bu 6 sayısı 4'e bölünüyor mu? Hayır. Demek ki her zaman 4'e bölünen bir sonuç yok.
Bu 6 sayısı 5'e bölünüyor mu? Hayır. Her zaman bölünmez demek ki. 5'e her zaman tam bölünmüyor. 9. 6 9'a tam bölünüyor mu? Hayır. 6 11'e tam bölünüyor mu? Hayır. Ama buradaki 0 6'ya bölünür. 6 6'ya bölünür. 24 6'ya bölünür. 66'ya bölünür. 126'ya bölünür. Daha da devam etsek hepsinin 6'ya bölündüğünü göreceksiniz. Cevap burada 6 olur arkadaşlar. Demek ki x küp eksi x sayısı 6'ya her zaman tam bölünüyormuş. Ve testimizin son sorusundayız. Yukarıdaki şekil periyodik olarak devam ettiğinde 389. ve 392. noktalar ve bu noktalar arasında oluşan şekil aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar şekli kolayca takip etmek için ben şu alt şekilden başlamak istiyorum. Mesela burada alt varsa burada da alt var. Demek ki bir yerden sonra kendini tekrar etmiş ve ben olaya şöyle bakmak istiyorum. Mesela burası burasıdır. Tamam. Sonra böyle gelmiş, böyle olmuş, böyle gelmiş, böyle olmuş. Böyle gelmiş, böyle gelmiş. Hemen bunları işaretliyorum. Böyle gelmiş, böyle gelmiş. Periyot nereden başlıyor? Bunu bulmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar böyle gelmiş, böyle gelmiş, böyle gelmiş ve böyle gelmiş. İşte periyodumuzun başladığı yer 12. noktadan başlıyor arkadaşlar. Demek ki bir periyot 11 noktadan oluşmakta. Fakat 11 nokta diyorum ama şuna dikkat edin lütfen. Bir noktadan sonra bir çizgi geliyor. Bir noktadan sonra bir çizgi geliyor. Burada 11. noktadan sonra bir kırmızı çizgi gelecek. Bir periyodumuz bu şekilde. O zaman arkadaşlar periyot 11 noktadan mı oluşuyor? Şöyle diyeceğiz. 389 bölü 11. Buradan 59 5 kere var. 55 ve kalanı 4 buluyorum. Kalan 4 ise 1, 2, 3, 4 olup şuradan başlıyoruz. Böyle. Buradaki nokta 389. nokta. Geldim buraya 390. nokta. Geldim buraya 391. nokta. Geldim buraya. Burası da 392. nokta. O zaman cevabımız Edirne oluyor. Yani burada periyodu yakalamak için şuradaki ipucunu kullandım ve geri gittim. Nereden başladığına dikkat etmeye çalıştım. Sonra bir periyot 11 noktadan oluşuyor dedim. Ona göre 11'e bölüp kalanla devam ettim arkadaşlarım. İşte bu kadar. İleri düzey testimizin çözümlerini tamamladık. 39. testte görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.